Merhaba kıymetli gençler. dokuzuncu sınıf Türk Dili ve Edebiyatı birinci yazılı sınavı için banko bir soru veriyorum şu anda arkadaşlar. İletişimin ögelerini kesinlikle soracak okulda öğretmeniniz, bilginiz olsun. Nedir iletişimin ögeleri? Şimdi bir şey hayal edelim. Şu anda öğretmen sınıfta öğrencilere ders anlatıyor. Diyor ki arkadaşlar bu konuyu anladınız mı diye soruyor ve öğrenciler de anladık diye cevap veriyor. Bu hikaye üzerinden iletişimin ögelerinden kısaca bahsedeceğim. Burada gönderici öğretmen olmuş oluyor. Çünkü neden? Karşı tarafa hitap eden demek. Gönderici. Yani mesajı gönderen demek. Burada alıcı kimdir? Alıcı öğrencilerdir arkadaşlar. Bağlam nedir? Yani ortam sınıftır. Sınıf ortamında gerçekleşmiştir. Kanal nedir arkadaşlar? Kanal. Kanal dildir. Arkadaşlar dildir kanal. Kanalımız dildir. Geri dönüt nedir? Geri dönüt öğrencilerin öğretmene anladık veya anlamadık şeklinde cevap vermesidir. Bunlar iletişimin ögeleridir. İletişimin ögelerinden mutlak surette soru gelecek arkadaşlar. Buraya bakmanızı tavsiye ederim. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.